I won't be gone forever, okay? I'll still visit you at home and we'll chat online. We'll make it work.
I don't want it to work. I just wish summer could last forever.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere biraz üzgün olduğumu söylemek için bu videoyu hazırladım. Çünkü çocukluğumuzdan beri izlediğimiz Disney Channel kapanıyor ve hatta kapandı. Şu anda TV üzerinde açık mı değil mi inanın bilmiyorum. Fakat şu anda Disney Channel resmi olarak kapandı. Evet, muhtemelen çoğunuz bunu duyunca şoka uğradı. Fakat artık bilinen bir gerçek var ki o da Disney Plus Türkiye'ye geldi. Kısacası artık Disney Plus Türkiye'ye geldiği için Disney Channel'da kapanıyor. Fakat bu kapanmanın ardından neler oldu veya Disney Plus nedir gibi sorularınızı da bu video içerisinde anlatacağız. Bilindiği üzere dün de Disney Channel'ın kapandığına dair bir resmi açıklamayı da paylaşmıştım saat 11.30 gibi ve şu anda da zaten çoğu kişi izlemiştir. Şimdi o videonun ve aynı zamanda Disney Plus'ın ne olduğunu bu video içerisinde açıklayacağım. Kafanızın fazla karışmasını da muhtemelen Disney Channel'ın kapandığını doğrulayan videoya geçmek istiyorum. Çünkü muhtemelen kafanız bayağı karıştı ve olan onca şeyi anlatmaya çalışalım ve bakalım Disney Channel neden kapandı?
No.
Öncelikle Disney Channel'ın kapandığını söyleyen bu bayan arkadaş aslında Disney Channel'da çalışmakta. Özel Instagram hesaplarında da paylaştığı gibi Disney Channel'da çalışan ve resmi açıklamayı yapan kişidir. Yaptığı açıklamada haberden dolayı üzülmüş fakat bunun bir son olmadığını söylüyor ve aslında mutlu olmamız gerekiyormuş. Bunu da tabii ki bir nedeni var. Fakat biz açıklamaya dönelim. Açıklamada bunu veda değil de yeni bir başlangıç olduğunu gösteriyor. İsterseniz o videoda aslında neyden bahsediyormuş ona geçelim.
Arkadaşlar merhaba, ben Umut. Bugün size hepimizi çok yakından ilgilendiren bir haberim var. Bu haber beni bir yandan hüzünlendirirken bir yandan da içimde yepyeni umutlar yeşertiyor. Çünkü her vedada olduğu gibi bu vedada da yepyeni bir başlangıç doğuyor. Sihirli kanalımız Disney Channel'la artık vedalaşıyoruz. Ancak az önce de söylediğim gibi bu asla bir son değil. Çünkü artık en sevdiğimiz ve hatta sürekli izlemek istediğimiz içerikler Disney Plus'ta olacak ve dilediğimiz zaman izleyebileceğiz. Ve burada vedalaşsak da biz yine bir arada olmaya devam edeceğiz. Beni bundan sonra nerede bulabileceğinizi biliyorsunuz. Yepyeni bir dönemde çok yakında görüşürüz.
Göründüğü üzere aslında açıklaması gayet basit ve öz, bizim de anlattığımız gibi. Bunun sebebi ise Disney Plus'ın artık Türkiye'de olması. Evet, doğru duydunuz, Disney Plus Mart ayının sonuna doğru bir açıklama ile yayın tarihini başlatacak. Ve muhtemelen Nisan ayının başında da Disney Plus yayın hayatına başlayacak. Disney Plus'ın ne olduğunu bilmeyenler için kısaca bunu açıklayalım. Disney Plus tüm Disney dizilerini, filmlerini veya Marvel ve Star Wars gibi dev markaların filmlerini ve dizilerini içinde barındıran bir stüdyodur. Aynı zamanda stüdyo diyorum çünkü hepsi birer stüdyo, fakat Disney Plus bir platformdur. Tıpkı Netflix veya Amazon Prime gibi. Ve hatta daha bilmediğimiz birçok şey ile Mart ayının sonunda ve Nisan ayının başında yayınına açılıyormuş.
Disney Plus'ın uzun zamandır gelmesini bekleyen ben ise hem mutluyum hem de Disney Channel'ın kapanması yüzünden üzgünüm. Çünkü çocukluğumuzdan beri izlediğimiz Disney Channel kapanıyor ve gelecek nesil bizim çocuklarımız veya torunlarımız Disney Channel'ı TV'de değil de artık internet üzerinden izleyecek. Bu gerçekten üzücü bir şey fakat çocuğumun Disney Channel'ı izlemeyi bırakacağını sanmıyorum. İleride çocuğum olursa muhtemelen Disney Plus üzerinden de çizgi dizileri izletmeye devam edeceğiz. Şimdi ise Disney Channel'ın kanalındaki resmi videoda yer alan Disney Plus hakkında olan videoya geçelim ve bakalım bu video neymiş? Disney Plus hakkında olan bu videoda Disney Channel'da yer alan tüm dizilerin Disney Plus'ta olacağını direkt onaylıyor. Peki asıl soruya gelecek olursak Disney Plus ne zaman gelecek? Muhtemelen Mart ayının sonunda ve tabii ki Nisan ayının başında geleceği açıklandı. Ve böylece Disney Plus Nisan ayı içerisinde yayın hayatına başlayacak. Peki Disney Plus'ın ücreti ne kadar olacak? Öncelikle Amazon Prime'ın ücreti 7.90 TL'den başlıyor ve Türkiye standartına göre gayet makul bir fiyatta denilebilir. Netflix her ne kadar 27 TL'den başlayan fiyatları olsa da aslında bunu farklı şekilde düşünebilirsiniz. Fakat Disney Plus kaç para olacak? Muhtemelen 10 ila 15 TL arasında olabilir. Çünkü Disney Plus Türkiye'de bayağı para kazanmak istediği için fiyat konusunda ideal bir fiyat düşündüklerini düşünüyoruz. Yani muhtemelen 10 TL olabilir. Tabii ki bu bizim kesin olmayan teorimizdir. İlerleyen dönemlerde de fiyat aralığı ortaya çıkar. Bu olayın her daim iyi tarafından bakmamızı tavsiye ediyorum. Evet, Disney Channel kapandı fakat şimdi Disney Plus açılacak. En azından çocukluğumuzdan beri izlediğimiz dizileri şimdi daha iyi kalitede Disney Plus'ta izleyeceğiz. Düşünsenize tüm eski diziler Disney Plus'ta ve aynı şekilde film ve dizilerin açısından da bayağı güzel. Çünkü bizim düşüncemize göre bu kadar kaliteli ve güzel işlenmiş dizileri tekrardan güzel izlemek bizim bayağı hoşumuza gidiyor. Ve açıkçası doğruyu söylemek gerekirse de Disney Plus açılır açılmaz ilk olarak Kim Possible dizisinin birinci bölümünden final bölümüne kadar ve hatta filmini bile izleyeceğiz. Tabii ki live action olanı değil. Her zaman hatırladığımız bu action filmi. Yani çocukken bu kadına aşıktım da denilebilir. Yani şu turuncu saçlar falan bana Wendy'yi hatırlatıyor. Her neyse, konudan fazla sapmayalım. Kısaca demek istediğim ilk çıkar çıkmaz Kim Possible'ı izleyeceğiz. Yani kısacası şimdiden bayağı heyecanlıyız da denilebilir.
Hello, baby. I felt like dressing up. You don't mind, do you?
Umarım bugün sizler için hazırladığımız videoda bayağı hoşlanmışsınızdır. Her ne kadar bu video hem sizi mutlu etse de hem biraz da hüzünlese de ama her daim işin iyi tarafından bakmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gelecek önümüzde bayağı da parlak ve güzel görünmekte. Ve biz de bayağı mutluyuz da diyebiliriz. Disney Plus'ta gelene kadar sizin de mutlu olmanızı tavsiye ederiz. Disney Plus'ta bakalım ne gibi şeyler olacak.
Ve izleyeceğimiz şeyler ne olacak? Muhtemelen Disney Plus geldiğinde hepsini izleyeceğim. Ve muhtemelen Disney Plus'ta izleyeceğim onlarca şeyin videosunu yapacağım ve tabii ki kanalımızda değişik değişik içerikler de yapacağız. Yani kısacası Disney Plus Türkiye'de açılır açılmaz ilk olarak içinde izlediğim o onca şey hakkında video yapmak olacak. Ve Kim Possible'ın tüm sezonlarını bitireceğim yahu. Her neyse, videoyu beğendiyseniz videoya like atabilir ve abone olabilirsiniz. Herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Özellikle Disney Plus hakkında ve kapanan Disney Channel hakkında bunları detaylı bir şekilde yorumlara yazın. Ama tabii ki ilk yorum diye yazmayın. Kendi düşüncelerinizi belirtin, kesinlikle yorumlara dikkat edeceğiz ve bazılarını belki de kalp atıp cevaplayacağız. Her neyse, Disney Plus'ın gelmesi harika bir adımım. Kim Possible beni bekle bebeğim. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. İyi ki varsınız. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Disney Plus geldiğinde Kim Possible'a doyacağım be. Hoşça kalın. Bay bay.
Told you graduation wasn't the end of the world.
What? What the?